Minecraft her sene 1 Nisan şaka sürümü çıkarıyor ve bu sene zehirli patates güncellemesiyle karşımıza çıktı. Yeni bir boyuta gidiyoruz ve zorlu patates canavarını alt etmeye çalışıyoruz. Onu kesmeyi başarabilecek miyim? Hadi videoda görelim. Evet, yanlış duymadınız. Bu videoda 1 Nisan güncelleştirmesini oynuyoruz ve zehirli patates güncelleştirmesi geldi. Evet, zehirli patates güncelleştirmesi. Dünyanın belli yerlerinde portallar var. Zehirli patates portalları diyecektim. Tam karşımda çıktı bu arada. Aynı Nether portal gibi bu şekilde oluşabiliyorlar. Ve burada aynen portal oluşturabileceğimiz zehirli patates bir şeyi var. Adlarını bilmiyorum. Sandıkta ne varmış? Zehirli patates, demir çapa ve patates göğüslük var. Patates göğüslüğümü giyerim. Bence çok yakıştı. Evet, tüm zehirli patatesleri aldım. Şimdi ne yapacağım? Bunun üzerine atsam hiçbir şey olmadı. Sağ tıklasam. Oha, bu ne? Portal açtım. Hem de renk değiştiriyor. O zaman ben bunun içine girerim. Hop. Aa, aynı Nether portal gibi gidebiliyoruz. Ve yeni bir boyuta geldik. Bu ne böyle? Arkada zombiler birbirini yedi. Aynı cennet modundaki gibi gökyüzünde adalar var. Ve buradaki sandıkta da aynı şeyleri koymuşlar. Tabi bu sürümde bir tane patates canavarı var ve o canavarı yenmemiz gerekiyor. Evet, nasıl yeneceğimizi bilmiyorum. Önce onu mu bulmalıyız yoksa gelişmeli miyiz emin değilim. Ve her yerde patates tarlası var. Artık aç kalmayacağım. Sonsuza kadar yemek toplayabilirim burada. Ve ayrıca koyun da var. Koyun neden kusacak gibi yemyeşil duruyor bilmiyorum ama galiba bunlar da patates koyunları. Bu arada etrafta ağaçlar var. Oralara da gidebiliriz. Sonuçta hala da gelişmedik ve burada bir tane köy var. Ama ben bu köye nasıl gideceğim? Baya normal Minecraft köyü. Ama köylülerin evleri birazcık farklı. Şunlar galiba toprak, bunları kırıyorum. Adları neymiş? Terredopome. <laughs> Terredopome. Hayır. Terredopome. Evet, neyce bu bilmiyorum. Tamam, sanırım bu kadar toprak yeterli. Hemen şuraya gidelim bakalım. Hop. Aa, işte bu hiç iyi olmadı. Şimdi ben tekrardan nasıl geri döneceğim ve burada bir tane sandık var. Normalde başlangıç sandıkları çok eskiden vardı. Bayağıdır görmüyordum. Bakalım ne varmış? Evet, gene patatesler var ve bir tane su kovası var. Evet, bu başlangıç kovasını sevdim işte. Burada bir tane daha portal var. Hemen zehirli patatesi atıyorum ve geçiyorum. Ve bir köye geldik galiba. Demir golem doğal afet arkadaşlar. Şu an kendi kendine ölüyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum gerçekten. Tüh ya, golem ölüyor. Ne kadar üzücü. Acaba kaç tane demiri verecek? Aa, ölmedi. Oley ya. Oh, işte bu golem ölmedi ya. Gerçekten 3 tane demir verdiğine inanamıyorum. Ve burası birazcık garip bir köy. Çünkü bu abinin gözlükleri var. Aynı şekilde köy evleri de gerçekten çok garip duruyor ve burada garip bir şey fark ettim. Evet. Burada bir tane tencere var. Bunu ne için kullanabiliriz? İnanın hiçbir fikrim yok. Gerçi aklıma bir şey geldi. Şimdi benim elimde 44 tane patates var. Bunları içine atsam ya da sağ tıklayınca oluyor. Bir de zehirli patatesleri de pişirmeyi deneyeceğim. Acaba ne olacak? Böyle patates kızartması falan olsan çok güzel olur. Gerçi böyle patates kızartması olmaz ama hadi bakalım.
Abi sen ne mi istiyorsun? Ama bana geldi dördü de. 4 tane pişmiş patates geldi. Ocak yerine artık bunu kullanıyoruz galiba. Peki buranın köylüleri ne yapıyor mesela? 22 tane havuca bir tane zehirli patates veriyor. Galiba burada zehirli patates gerçekten çok değerli. Gerçi dünyanın her yerinde patates varken nasıl değerli olabiliyor anlamış değilim ama sorgulamayacağım. Her neyse artık birazcık odun keselim ve gelişmeye başlayalım. Burada acaba elmaslar falan veya yeni madenler var mı? Çok merak ediyorum çünkü. Şimdi tüm odunlara benzer şeyleri dönüştürüyorum ve bunlarla çalışma masası evet üretebiliyorum. Ve üretebileceğimiz şeylere bakalım. Mesela az önceki şeyi bu şekilde üretebiliyormuşuz ve hiç gerek yok bence. Yani fırında pişiririm daha iyi. Daha sonra 4 tane pişmiş patatesten bir tane tuğla yapabiliyoruz. Oo, bu ne böyle? Bir tane blaze çubuğu ve zehirli patatesle beraber geri itme onlu bir tane çekiç yapabiliyoruz. Patates çekiç. Gerçekten çok tuhaf. Ve işin güzel tarafı Elytra da üretebiliyoruz. Tamam, ben bu sürümü gerçekten sevmeye başladım işte. Ve patates gözü var. Patatesle beraber üretilebiliyor ve 2 tane. Sanırım bu gözü kullanarak patates canavarına gideceğiz. Tabii şu an gitmem mantıksız ama evet gerçekten de Ender incisi gibi çalışıyor. Ve söylediklerine göre patates canavarı gerçekten çok zormuş. Göreceğiz. Ayrıca bu da ne böyle? Karaya oturmuş bir tane tekne var. Acaba içinde bir şey var mı? Çok merak ediyorum şu an. Gömülü hazine haritası mı? Önceki videomdan sonra artık daha fazla harita görmek istemiyordum oysa ki. Ama ben buna giderim. İşin komik tarafı tam gösterdiği yer burası. Yani boşluk. Evet, bu sefer hazineyi elde edemedik. Ama burada bir tane mineshaft var. Hadi oraya gidelim. Belki burada hazine vardır diye düşünüyordum ama etrafta hiç sandık yok ve oradaki yarasalar patates mi? Yo, normal bunlar. Ama burada patatesli olanları da var. Aa, bildiğim patates yarasası var. Çapayla ona saldırsam bir şey çok saçma duruyor. Evet, burada da hiçbir şey yokmuş. Yani gördüğüm kadarıyla sandık falan da yok burada. Sadece raylar var. Ve patatesten yapılma birkaç tane yarasa var. Bu sene gerçekten çok garip bir Minecraft sürümü yapmışlar. Ve bu ne böyle? Bir dakika, bu ne böyle? Bu Netherite değil mi? Evet, gerçekten bir sürü Netherite'ı yan yana koymuşlar. İnanılmaz gerçekten. Ve ayrıca burada yeşil bir su var. Mesela girsem ne olur? Aa, zehirlenmeye başladım. Yani anlamadım ve yağmur yağmaya başladı. Bir saniye, hemen kaçmam lazım. Üzerimi kapa. Üzerimi kapa. Kapatamıyorum. Evet, asit yağmuru da yağmaya başladı. Hem burada asit suyu var hem de asit yağmuru var. Patatesle bunların ne alakası var anlamış değilim. Biz şu an patatesin rüyasını falan mı oynuyoruz? Mojang'ı anlamak gerçekten çok zor. Neyse, dışarıda asit yağmuru yağarken biz de burada birazcık taş toplayalım. Yani bunlar taşsa eğer ki. Bence bunlar taş değil. Bakalım. Kırıldı ve hiçbir şey gelmedi. Gerçekten süper. Şimdi benim taş kazmaya ihtiyacım var. Ama nelerin taş olduğunu bilmiyorum. Gerçi taş kazmaya ihtiyacım yok ki. Burada benim 3 tane demirim var. Hani hatırlarsanız oyunun başında bir tane demir golem sıkışarak ölmüştü ya. Hani ben hiçbir şey yapmamıştım. O yani.
Ve burada demire benzer şeyler var. Acaba bunları alabiliyor muyuz? Alamıyorsak bunlarla daha fazla uğraşmam büyük bir ihtimalle. Obsidyen daha rahat kırılıyor bence ve artık kırıldı. Evet, hiçbir şey gelmedi. Ben burada nasıl elmas set olup oyunu bitirebilirim? Yani burada herhangi bir taşı veya madeni kıramıyorum. Bence yukarıya çıksak daha iyi olur. Umarım yağmur durmuştur. Bakalım. Evet, yağmur durmuş. Ve bir saniye, o ne öyle? Burada bir tane tablo var ve üzerinde patates var. Ya Mojang bunlarla uğraşacağına şu an yeni güncellemeyi çok güzel yapabilirdi bence. Umarım yeni güncelleme süper olur. Yoksa çok sinirlenirim. Şimdi neler üretebildiğime bakalım şöyle bir. Az önce bir tane göğüslük elde etmiştik. Bir tane de bot var. Bot ne işe yarıyor acaba? Ve iki tane zehirli patates, bir tane de renkli bir şey istiyor bizden. Bu renkli şeyleri nereden elde edeceğimizi bilmiyorum. Ama mesela buradaki koyunu öldürsek bir şey verir mi bize? Aa evet. Bir tane grisinden verdi. Sen de grisin. Gel bakalım. Sen de ver. Aa, siyah verdi bu da. Olsun, biz deneyelim gene de. Belki de olur. Zehirli patatesler alta. Evet. Bir tane patates botumuz oldu. Bence yakıştı. Kombinim 10 üzerinden 10. Ve buranın bazalt biyomuna benzemesi beni gerçekten korkutuyor. Etrafta lavlar olduğunu düşünün ve buralarında bazalt blokları olduğunu düşünün. Evet, bu sürüm gerçekten korkulu rüyam gibi bir şey. Çok korkutucu. Ayrıca burada bir tane patates kesici var. Taş kesiciden farkı ne? Bunda patatesleri kesince ne yapacağız? Bunu öğrenmenin en iyi yolu buraya bir tane patates koymak bence ve hiçbir şey olmadı. Ama zehirli patates koyarsak evet, iki tane dilimli patates çıktı. Biri çubuk çubuk doğranmış, biri yuvarlak doğranmış. Ben çubuk çubuk severim. O yüzden çubuk çubuk aldım. Bunu yiyince bana bir şey olmaz umarım. Yemiyorum ki. Aç değilim. Ve işin daha da garip kısmını söyleyeyim mi size? Az önce kazmayla bunları kırmaya çalıştım ve hiçbir şey gelmedi bize. Çünkü ben şeyi unutmuşum. Patates dünyasında olduğumuzu. Yani çapayla kırmamız lazım bunları. Evet, çapayla bunları kırdığımızda geliyor. Ve bunlarla elmas set bile olabiliriz. Mesela en basitinden buradaki demirleri alabiliyoruz. <laughs> Aynen öyle. Ve elmas bulursak elmasları da alabiliriz. Bu arada orada bir tane sandık görüyorum. Evet, gerçekten orada bir sandık var. Bakalım içeride ne varmış? Evet, bir tane spawner var. Ve sandıkta da bir tane iksir var. Zehirli patates yağı. Ve ayrıca çok kayganmış. Kaygan derken ne demeye çalıştığını anlamadım. İçip öğreneceğim. Tamam, zehirleniyorum ama kaygan kısmını anlayamadım. Evet, hiçbir şey olmuyor. Sadece zehirleniyorum. Burada daha fazla patates var ve burada bir tane de patates meyvesi var. Bu sürüm gerçekten çok garip olmuş ve beni hiç şaşırtmıyor şu an. Şimdi patates meyvesini yemeye çalışıyorum ama hiçbir şekilde yiyemiyorum. Çok saçma. Bir dakika, bir ses geldi bu arada. <gasps> Bir dakika. Şu an bildiğim patates göğüslüğümüzü yedik ve bitirdik. Karnımız acıkınca patates göğüslüğümüzü yemişiz. Çok saçma ama çok iyi. Ve şu an karnım aç olduğu için bunu yiyebildim. Keşke yemeseydim, zehirlendim. Ne kadar patatesleri yemek istesem de bir yandan da patatesler sürekli beni zehirliyor. Çok sinir bozucu. Ayrıca az önce bize bir şey saldırdı burada.
Oo, bu ne? Bunlar bildiğin gardiyana benziyor. Aa, bir şey verdi. Bu toksik reçineyle ne yapılıyor bilmiyorum ama aynı zamanda bu da gelmiş bize. Bununla beraber galiba böyle bir şey yapılıyor. Tipi çok güzel duruyor ve bunun nasıl yapılacağını çok merak ediyorum. Bu lazımmış bize ve bunun içinde 9 tane zehirli patates lazım. Evet, bir tane zehirli patatesimiz eksik. Harika, hadi yukarıya çıkalım. Evet, zehirli patatesler için bir köye geldim ama buradaki demir golem birazcık delirmişe benziyor. Dans ediyor. Her neyse, bir tane zehirli patates alalım. Hatta 4 tane zehirli patatesimiz oldu. Hemen bunları birleştiriyorum ve bununla beraber üretim yaptığımda böyle garip bir şey geldi. Oha, bu ne? Bunun ne işe yaradığını gerçekten çok merak ettim şu anda. Bildiğim bir şey fırlattım. Mesela şuraya fırlatsam. Oha! Şu an bildiğin sallanıyorum. Yani bir ağın üzerinde sallanıyorum. Örümcek adama dönüştüm. Mesela aşağı atlasam. Aa, bir dakika. Botlarım kırıldı galiba. Ve yere de garip bir sıvı fışkırdı. Galiba ayağımdaki botlardan zehirli bir sıvı fışkırdı. Anlamadım. Ama mesela buradan aşağı atlasam ve bununla asılabilir miyim? Uhu, let's go! Ama çok garip bir şekilde düştüm. Ama bu çok iyiymiş. Şu an kendimi resmen örümcek adam gibi hissediyorum. Çok iyi bu. Hadi buradan yukarıya çıkabilir miyim? Birazcık zorluyor ama hadi let's go. Çıktım bile. Evet, gerçekten öğrenmeye başladım ben bu işi. Burada bu arada üçlü mızrak üretimi görüyorum. Evet, gerçekten böyle bir şey var. 3 tane dişle beraber yapılıyor. Yani Minecraft'ın herhangi bir sürümünde üçlü mızrağı üretebildiğimizi ilk kez görüyorum. Her neyse, burada bir tane üretebileceğimiz eşya vardı bu arada. Bir tane blaze çubuğu ve zehirli patatesle beraber bu üretilebiliyordu. Ama blaze çubuğuna ihtiyacımız var. O yüzden Nether'a geldim. Evet. Nether'a geldim. Evet. Doğru. Hemen bir tane blaze lazım bana. Hemen blaze'i keselim. Son vuruş. Çubuğu aldık. Hadi geri dönelim. Evet, şimdi blaze çubuğuyla beraber zehirli patatesi birleştirdiğimizde çok garip bir tane çekiç geliyor. Mesela burada bir creeper var ve tipi çok garip duruyor. Ona vursam <laughs> let's go. Uçurdum aşağı. Evet, boşluğa gitti resmen. Geri tepmenin 10 olması gerçekten çok OP. Ayrıca burada bir tane labirent var. Ne alaka? Biliyorsunuz mu? Ya bilmiyorsunuz. <laughs> Tek atıyor hepsine. Ve beni de zehirliyor anlamadığım bir şekilde. Şu an niye zehirlendim ben? Labirenti geçmem gerekiyor mu? Ve labirenti geçersem ne olacak? Tabi böyle bakabileceğimizi hiç düşünmemiş galiba oyun yapımcıları. Olsun, ben şu an normal bir şekilde geçeceğim. Tamam, galiba buradan geçtik mi? Evet, sona geldik. Ve zombiler var burada. Merhaba. Ne? Bir dakika. <laughs> Potato diyor. Sesleri değişmiş. Ölüm sesi nasıl acaba? <laughs> Çok iyi olmuş bu. Aa, bu patatesler birazcık daha farklı gözüküyor. Bir dakika, yukarıdaki şey de ne? Şaka gözlü olan bir patates benimle konuşmaya çalışıyor. Ve sürekli benimle konuşmaya devam ediyor. Acaba ne kadar konuşacak ve tipime bakın. Bu ne? Şaka gözlüğü ve palyaço burnum var. Evet. Gerçekten çok garip duruyor. <laughs> Acaba bunun sonunda ne olacak çok merak ediyorum. Her zıpladığımda yeni bir diyalog geliyor ve böyle devam edersem en son ne yapacak acaba? Az önce neden zıplıyorsun, neden zıplamaya devam ediyorsun ki falan filan diyordu.
Örs ne alaka? Örs verdi bir anda oyun bana. Evet, bir tane de kağıt lazım. Aa, bir dakika, kağıt vermiş zaten bize. Ve diyor ki bu 1 Nisan snapshot'ı için düşüncelerin nelerdir? Kağıda yazalım bakalım. Tabii İngilizce sorduğu için İngilizce cevap vereceğim. Direkt kötü diyorum. Çünkü bana bu şekilde şaka gözlüğü takıldı. Aa, çıkarabiliyormuşum. Aa, evet, yani o kadar da kötü değilmiş o zaman. Tamam, çıkardım ve devam edelim. Her neyse, bu patates gözlerini atıyorum. Evet, arkayı gösteriyor. Arkaya doğru gitmem lazım. Bununla beraber patates canavarını yeneceğiz. Yani üzerinde hiçbir zırh yok ve elimde tahta balta var. Kesinlikle gelişmemiz lazım ama en azından yerini öğrenelim. Tamam, tekrar atıyorum. Evet, geriyi gösteriyor. Yani buradan bir yerden aşağı inmem lazım. Tabii ki demir çapayla beraber. Çünkü bunları demir çapa daha hızlı kırıyor. Garip ve saçma bir şekilde. Ve bir dakika, sesler gelmeye başladı. Aa, yukarıda bir tane cam barı geldi. Bir tane patronla kapışacağız ve dediğim gibi patates canavarı çok zor gözüküyordu. Hadi artık, çok yaklaştık gibi duruyor ve geldik. Merhaba. Burası bildiğim Bastion'a benziyor. Bastion'ı değiştirmişler, patates koymuşlar ve güncelleme diye satıyorlar bize. Ve patates canavarı tam olarak o... Hayır, bomba fırlattı. Benim de öyle şeylerim olsa çok rahat keserdim seni. Ayrıca şurada bir tane portal alanı var. İstediğimiz zaman kaçabiliriz bu şekilde. O yüzden onu aktif etmem lazım. Eğer ki onu aktif eder ve dünyaya gidersem çok iyi olur. Hadi. Hayır. Olamaz, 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 olamaz. Az kalsın gidiyordum ya. Checkpoint gibi olacaktı benim için. Aa, galiba burada da var. Süper. Burada gizlice gidebilir miyim? Lütfen saldırma, lütfen saldırma. Bir kalp canım var. Bir dakika, ben End'e geldim. Yani End portalının olduğu yere geldim. Ne alaka? Peki ben buradan End'e gidersem ne olur? Evet, Silverfish'e öldüm. Neyse, buraya bir tane yatak koyuyorum. Buradan patates canavarının yanına da gidebiliriz. End'e de gidebiliriz. Ben End'i çok merak ettim. O yüzden önce End'e gidelim. Düşünsenize patatesten bir End falan olsa çok güzel olmaz mıydı? Önce Blazer'ı kesmem lazım. Ve birazcık da Enderman keselim. Evet, şimdi tüm Blaze çubukları ile Ender gözlerini birleştiriyorum. Ve bu ne böyle ya? Patates ama patatese benzemiyor. Aa, bir dakika, yanıyorum, ne oluyor? Sıcak patates mi? Atsana şunu. Sıcak patatesi elime aldığımda yanmaya başlıyorum ya. Elime de almıyorum. Sadece envanterimde duruyor ama yanıyorum. Bir dakika, sıcak patatesi lava atsam yanmıyor. Lavdan daha <laughs> sıcak. Çok saçma. Peki üzerine su atsam? Sönmüyor. Çok çılgınca. Her neyse, tüm gözleri end çerçevesine yerleştiriyorum. Portalımız gitti. Neyse bakalım End'de neler varmış. Ejderha nerede? Ejderha yok. Ve ben buradan bir yere de gidemem ki. Şuraya atlayabilirim maksimum ve şurada bir tane End şehri var. Aslında buradan Elytra'yı alıp gidebiliriz. Galiba bu sürümde sadece patates canavarını yenmemiz gerekiyor. Hemen aşağı atlıyorum. Buradan blokları toplamaya başlayalım bakalım. Evet, gemili yeri buldum ama bir dakika, ön tarafı yok geminin. Ya bildiğin Elytra'nın olduğu yer yok. Ön tarafı yok. Elytra olmadan gitmemiz lazım. Gerçi Elytra'yı bu şekilde üretebiliyoruz ama burada niye alamıyoruz anlamadım. Gerçekten çok tuhaf bir oyunsun Minecraft. Her neyse, artık o patates canavarını yenme zamanı geldi. Onun için madenden elmasları toplamam lazım ve evet, demir çapamla ben... Hayır, creeper konuşsaydım be. Neyse, demir çapayla elmasları toplayıp hemen geliyorum.
Evet, toplamda 36 tane elmas topladım. Bu bayağı zordu. Ve zırhların hepsini yapıyorum. Yanına da bir tane elmas kılıç alırsam yeterli olur. Ayrıca az önce böyle bir şey buldum. Adı patates soyucu. Patatesli moblara artı 10 hasar veriyormuş. Yani bu bizim işimizi kesinlikle görür. Şimdi geri geldik. O patates kafalıyı hemen keseceğiz. Evet, şu an ortada. Mesela direkt gitsem, bununla beraber ona saldırsam ne kadar vurabilirim? O bayağı vuruyor. Şuna baksanıza, devasa bir şey. Yaklaştırmıyor bile kendine. Evet, vurdum ama çok fazla vuruyor bana. Etrafa bloklar, etrafa bloklar. Yarım kalp canım kaldı. Çok korkutucu. Onu sakince kesmem lazım. Önce yanındaki şeyleri kesersem işim çok daha kolay olur. Önce sizi kesmem lazım. Gel bakalım. O tek yedi. Tamam, sen de gel bakalım, sen de öl. Evet, bunlar ölürse çok rahat keseriz seni. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Huh. Başardık. Birazcık dinlenmem lazım. Burası panik odası. Şimdi yanındaki tavuğu kesmem lazım. Gel bakalım tavuk. Evet. Şu an kalkanı gitti. Kalkanı gittiği için ona vurabilirim. Bunlar ne böyle? Armadillolar geldi. Oyuna yeni gelen armadilloları da kesersek. Evet, tekrar kalkanı gitti. Şimdi kesebilirim seni. Hadi. Bayağı iyi vuruyor bu arada. Kalkanın da yokken tekrardan vurabilirim. Ateş topu attığında bu arada ona geri atmam lazım. Aynı gazlarda olduğu gibi. Canın çok azaldı be. Oo, tekrar kalkan yaptı ve bunlar ne böyle? Yeni moblar gelmiş. Kaç kaç. Tamam, birazcık canımı doldurmam lazım. Taktiksel geri çekilme yapıyorum. Aa, birbirlerine vuruyorlar. Süper, birbirinize vurabilirsiniz. Tekrardan gel bakalım. Kalkanın gitti. Ne yapacaksın kalkanın yokken? Bu arada gitgide küçülüyor, fark ettiniz mi bilmiyorum. Ve çok zorsun sen, ölmüyorsun. Canım azaldı, kaç kaç. Tekrardan kalkan oldu ve creeper'lar geldi. Çok fazla creeper var. Çok fazla creeper var. Olamaz olamaz, yarım kalp. Ama ben pes etmem. Tekrardan geri geldim ve şu creeper'lar patlasa çok iyi olur. Daha fazla creeper geliyor. Çok korkutucu şu an. Keşke birazcık ok ve yay yapsaydım. Tamam, tekrardan kalkanını kırmam lazım. Creeper'lar gitti. Sırada ne var acaba? Az önce creeper'ları öldüysem şimdi daha da zor gelecek. Ve yerinde bile durmuyor. Piglinler mi? Eyvah. Piglin brutlar varsa sıkıntı bu arada. Hepsi ortada duruyor ve aklıma mükemmel bir fikir geldi. Bu arada büyük bir ihtimal bunu ilk kez ben deneyeceğim. Buradan bir tane lav alıyorum ve tam olarak buradan aşağı bırakıyorum. Bakalım ne olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Zaten sürümü ilk oynayanlardan biri benim. Eğer ki patates canavarını böyle yenersem çok komik olur. Lav koymam gerçekten çok iyi oldu. Ara ara etrafta zıplarken ortadaki lava değmesi işime geliyor. Gaz çıktı. Ne alaka? Gaz ne alaka? Ve ortada doğdukları için tuzağım işe yarıyor. Tabii çok fazlalar, çok fazlalar, çok tehlikeli. Ama hepinizi keseceğim, merak etmeyin. Tamam, son olarak sen kaldın. Evet, işte seni de kestim. Abi yerinde bile durmuyor ve bayağı küçüldü. Evet, süper. Lava attım onu. Lava attım onu. Ve hepsi lavda yanıyor. Muazzam bir taktik geliştirdim ya. Evet, şimdi onu arıyorum ama bulamıyorum. Küçücük. Devasaydın sen, patates canavarıydın. Kaçamazsın benden. Evet, canı çok az kaldı ve bu ne böyle? Devasa yaratıklar geldi. Tam yanmalarını bekleyeceğim. Lavda yanıyorlar şu anda. Buradan onları kesebilirim bu arada. Canları çok azalmış. Tam geliyorum. Artık son canların. Kaçamazsın yani benden. Kendini de yaktı. Harika. Harika. Çok az canın kaldı. Ve let's go. İşte bu be. Kestim. Kestim.
Başardım. Açıkçası çok garip bir 1 Nisan sürümüydü ve bitiş ekranı yok. Bu garipti. Ama videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dakika, bu ne? Bitiş ekranı mı varmış?